Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben temizlik yapıyorum.
Vay Nursima, temizlik işi sana mı kaldı ya?
Evet.
Bakayım. Oo, fıs fıs falan da sıkıyorsun.
Hı hı.
Ali?
Ben temizlik yapıyorum.
Sen de mi yapıyorsun?
Evet. Hayır. Camı siliyorum. Şu kapının camını siliyorum. Hepsini siliyorum.
Hadi ya.
Şimdi bak şimdi.
Hı, bakayım.
Ben, ben temizlik yapacağım. Sen göreceksin. Hayır. Anne bak şu cama. Gel bak.
Hemen geliyorum.
Anne gel.
Oo, Ali Eren. Orası bayağı kirlenmiş ama. Fıs fısı sık bakalım. Şimdi silebilirsin. Tertemiz olana kadar.
Ben camları bile silebilirim.
Evet, Nursima sen de silebilirsin.
Ben bir kapıyı silerim.
Hı hı.
Gelmiyor ya. Anne gelmiyor ya. Anne gel.
Oo, çok leke olmuş oralara. Ali Eren mahvetmişsin Ali Eren ya. Her yere ellerini sürmüş.
Aa,
Leş gibi pislik içinde. Ay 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 Nursima olmasa bu evi kim temizleyecek?
ben ellerimi yıkayayım. Ben parmağımı yıkayayım.
Nursimacığım çok mu kirlenmiş hayatım?
Ben parmağımı yıkayayım. Siz bak anne.
Ne istiyorsun?
Ellerimi yıkayacağım parmağımı.
Neden parmağına ne oldu?
Parmağım.
Bak daha süpürge yapılacak burada. Bak elektrik süpürgesi burada, daha süpürge de yapılacak.
Tamam süpür.
Yürü bakayım, ne istiyorsun sen?
Parmağımı yıkayacağım.
Parmağına ne oldu ki? Ne oldu parmaklarına? Köpük mü oldu Ali Eren?
Evet. Hani parmağım bir, bir köpük sıktı. İşte oldu.
Ama iki elinde böyle böyle iki elinde fışır fışır yıkaman lazım değil mi? Güzelce yıka bakalım.
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Şimdi temizliğe devam ediyoruz arkadaşlar.
Temizlik yapacağım.
Bakalım Nursima bitirdi mi temizliğini?
Bitirmemiş.
Aynayı siler misin Ali Eren? Oo Ali Eren çok sıktın. Senin bezin ne renk Ali Eren, temizlik bezin?
Ee, mavi.
Mavi. Neden mavi?
Çünkü ben mavisini değil mi? Anne
Mavi seviyor musun sen?
konuşuyor.
Ha.
Sen, sen ne biçim bir şey yapmış?
Beğenmedin mi? Güzel yapamadın mı Ali Eren?
Hayır. Nunu hep bana kızıyor.
Neden? Tamam, bastıra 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 silin bakayım.
Çünkü ben...
Evet.
Hep...
Kim daha güzel temizlik yaparsa ona ödül var.
Ne dedi?
Sürpriz.
En sevdiğimiz.
Olabilir.
Çikolata.
Evet. Evet.
Fındıklar, küçük çikolatalardan.
Evet, fındıklı küçük çikolatalardan. Hadi aşağıları da sil. Bak bak bak, çok Ali Eren hep leke yapmış oraları ya. Nursima ne kadar hamarat bir kızsın sen.
Maksimum şey.
Ne kadar temizsin.
Aa, yine. Yine.
Yine kirlendi.
Ne kadar temiz ve hamarat bir kızsın ya.
Yani yine parmağım oluyor oluyor.
Ne oldu parmağına?
Hep köpük oluyor.
Olabilir oğlum.
Hayır ya. Ben, ben, ben.
Nursimacığım oyuncaklarını toplar mısın canım?
Evet. Kovaya doldurayım mı bu sefer de?
Kovaya da doldurabilirsin. Onun torbasına da doldurabilirsin.
Ne?
Çünkü burayı süpürmemiz gerekiyor.
Ben süpüreceğim değil mi?
Evet, sen süpüreceksin. Ali Eren de sana yardım edecek.
Yani
Ali Eren hala cam siliyor. Çok seviyor cam silmeyi.
ben de.
Sen de seviyor musun? Daha çok işimiz var ya.
Ablamın gözünü. Of ya.
Of, ne yapabilirim? Bütün evin işi sana kaldı bugün.
Aha, bugün, bu, bugün benim günüm.
Bugün senin temizlik günün.
Ha, benim günüm de çok güzelmiş.
Evet.
Of ya.
Senin günün. Buraları şimdi toplasın Nursima.
Anne.
Ondan sonra süpürge.
Ya Ali sürekli dağıtmış.
Ali sen neden buraları dağıtıyorsun?
Fışkırtmış yapıyorum. Sürekli dağıtmış Ali Eren ya.
Ya çok dağıtmış Ali Eren ya.
Hayır, bakıyorum.
Ya bu kız neler çekti ya. Neler çektin Nursima ya.
Olamaz, hayır. Hayır. Çok güzel. Ben yıkamış yapıyorlar. Ben de akşama tatlı yaptım değil mi?
Tamam yeter o kadar. Evet.
Ama ondan sonra bitti.
Yediniz değil mi? Çok güzeldi.
Evet, çok güzeldi. Bugün ben süpürge Seda.
Süpür, ortalığı mı süpürüyorsun?
Evet, şimdi ortalık.
Çok yoruldun Nursima ya.
Açayım süpürgeyi.
Süpürgeyi aç süpür bakalım. Leş gibi olmuş buralar. Oo. Oo Nursima.
Arkadaşlar çok çok seviyorum.
Ali Eren hala arkada cam siliyor. <laughs> Camı sile sile incelttiniz çocuklar. Şurayı da süpürür müsün Nursima şurayı? Nursimacığım burayı. Nunu, Nunu. Evet orayı da süpür. Ay şimdi sıra bulaşıkları boşaltmada değil mi Nursima?
Hı hı.
Yıkanmış mı, temiz olmuş mu makine?
Çok temiz.
Tabakları böyle dizelim o zaman. Bence sen çatal kaşıkları çok güzel yerleştiriyorsun. Onları alır mısın alttan? Çekmeceye.
Başka tabaklar da var. İnce tabakları koyacağız önce. Bunu da koyalım.
Onu da koyalım.
Oh, çok güzel oldu. Şimdi ince tabak.
Kaseleri önce ayırıyoruz değil mi?
Evet, önce bunları.
Önce kaselerimizi ayırdık. Sonra normal tabaklarımızı. Sen bu işi biliyorsun Nursima ya.
Bardaklarımızı.
Arkadaşlar Nursima evde hep yardım ediyor bana, biliyor musunuz? Bütün işleri öğrendi değil mi Nunu?
Evet. Bunları da alalım.
Onun yeri neresiydi? İkinci çekmece.
Şu.
Evet, ikinci çekmeceye atabilirsin onu.
Şurada da tık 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 vurup şey var bak.
Evet, evet o da orada. Şimdi kapatabilirsin. Bence sen çatal kaşıkları alsana alttan. Onun yeri de ikinci çekmece. Onun yeri de ikinci çekmece. Evet, onu da ikinci çekmeceye attık.
Şimdi bardağı.
Bardakları. Ben de o zaman şey yapayım. Buraya yukarıya koyayım. Sen bana ver onları Nunu.
Tamam. Ben su içeceğim de.
Tamam, bardakları önce bir yerleştirelim de suyunu içersin sonra, tamam mı anneciğim?
Ha.
Evet. Boyu ulaşmıyor Nursima'nın.
Evet, o yüzden
<laughs> Ama tabure koyup yapabilir.
yapabilirim.
Ama şu an bana veriyor, ben yerleştiriyorum değil mi? Ben yardımcı oluyorum çünkü.
Evet, şu an alalım. Şimdi bunu tabak çıkmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu çorba tabağı.
Evet. Salata tabağı borcamımız. Ay Nursima, yerleri mi siliyorsun anneciğim? Ay tamam, sıktım ben onu zaten. Sen silebilirsin annem. Silebilirsin. Sıktım ben onu zaten.
Alen şu an.
Nursima şu koltuğun altında siler misin anneciğim? Sil aşkım oralarını. Sil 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 sil.
Ben de öyle yapacağım.
Tertemiz yap. Tertemiz sil.
Ben de öyle yapacağım.
Tertemiz.
Hayır.
Tamam, önce Nursima kavga etmek yok.
Hayır.
Kavga etmek yok. Tamam mı?
Hayır. Hayır.
Bakalım kim daha temiz temizleyecek? Yerleri kim daha temiz silecek? Oo, Ali Eren mi Nursima mı? Hadi bakalım. En hızlı temiz silme yarışı.
Ben, ben, ben.
Ho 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 ho. Atom karınca gibi Ali Eren. Nursima da temizlik avcıları gibi aynı. Harika. Evet.
Ağacılar böyle yapar.
Şimdi bana bir dans yapın bakayım viledalarla. Bir mucize. En iyisi. Bak Nursima her yeri sil. Koridoru da sil anneciğim. Koridoru da sil.
Şuraya mı?
Orayı da sil. Evet orası da. Ay, ay çok kirlenmiş. Leş gibi. Pislik içinde değil mi? Sildin mi? Kapının arkasını da siler misin anne? Kapının arkasını da siler misin kızım? Aferin. Aferin kızıma.
Saklambaç oynayalım mı bunları?
Onunla saklambaç oynanır mı?
Evet.
Onunla koltuğun altını siler misin?
Ama biz bunu, onu, bununla sıvışacağız.
Hayır, sonra
Bugünkü temizlik videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için
Kanalımıza abone olup e, beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine gelin.
Yine gelin kanalımıza abone olup beğeni tuşuna